Merhaba çocuklar. Bakın burada kim var? Evet, bir bozayı. Bozayıların kahverengi postları, kahverengi gözleri ve kahverengi burunları var. Bu yavru bozayılar ne kadar da sevimli. Bozayılar en çok balık yemeyi severler. Benim de karnım çok acıktı. Sizlerle ayıcık pankek yapalım mı? Hem de bozayılar gibi kahverengi olsun. Haydi başlayalım. Malzemelerimizi sayalım. Süt, un, şeker, yumurta ve işte kakao. Bu ayıcığımızı kahverengi yapacak. Son olarak da vanilin ve kabartma tozu. Başlıyoruz. Önce iyice yumurta ve şekeri çırpıyoruz. Sonra süt ve unu ekliyoruz. Kakaoyu da ekleyelim ki kahverengi olsun. İyice çırpıyoruz. Büyük ve küçük daire pankekler pişiriyoruz. Pişirirken bir büyüğümüzden yardım alıyoruz. Büyük ve küçük kahverengi pankeklerim hazır. Şimdi onlardan bir bozayı yapacağım. Başı ve gövdesi için büyük daire pankekleri kullanıyorum. Kulaklarını küçük pankekleriyle yapıyorum. Yarıya böldüğüm küçük pankeklerle de kol ve bacaklarını yapıyorum. Kulak içlerine muz koyuyorum. Fındıklarla gözlerini, muzdan ağzını ve yine bir fındıkla da burnunu yapıyorum. Göbeğine birazcık çikolata sıkıyorum. İşte kahverengi boz ayı pankekim hazır. Şimdi sen de bir büyüğünle hazırla. Afiyet olsun.